Merhaba. Şimdi parça parça çektiğim videoları hiç edit etmeden birleştirip yayınlayacağım. Böyle ayağım yanmış durumda, evde tıkanıp kalmışım. Düşünmekten başka yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Yapabileceklerimden birisi de bu videoları çekmekti. Ama bunları edit etmek konusunu düşündüm. Ama sonra yapmaktan vazgeçtim. Bir şey yapınca, edit edince o videonun çekildiği anın duyguları kayboluyor sanki ya. O teknik aksama gibi görünen sahnelerle birlikte bir bütün olduğunu düşündüm. Yani belki tembelliğimin bir kılıfı bu. Bakalım neyse. Şimdi bu abone meselesini artık çocukların tavsiyesine uyarak söyleyeceğim. Abone olun. Beğeni, beğeni, yorum. Ha lütfen bir de yani bana böyle ayrıca kişisel olarak yorumlarını ileten kişilere bir sistem olarak da algılayabilirsiniz bunu. Yorumlarınızı videoların altına yazın ya. <laughs> Şey olsun, anonim hale gelsinler. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi. Şimdi bu yapay zeka ile ilgili algılama konuşmalarında, yapay zekayı tarif etme konuşmalarında adı geçen bir kavram daha var. Genel yapay zeka, işte genel zeka, bilmem şu bu. Hepsinin ortak bir yaklaşımı var. Bütün referanslar insan davranışlarını referans almışlar. Ne kadar insana benzer davranışlar sergilerlerse o kadar sonuç aldıklarını düşünüyorlar. Alacaklarını da düşünüyorlar. Hedeflerini böyle belirlemişler. Halbuki makinalar tarafından ortaya koyulan bilinç, ben zekanın ötesinde gözümü dikmiş durumdayım. Bilinç ve beraberindeki zekanın insanın bir taklidi olmaması gerektiği, insanın ortaya çıkan bu bilinç ile, bir zeka ile bir Tercüme gibi bir şekilde, yani bir insanın İngilizceyi öğrenmesi gibi bir şekilde iletişim kurmayı öğrenmesi gerekiyor ki öbür tarafı deforme edip kendine benzetmeden yepyeni bir bakış açısı elde edebilmesi için. Yoksa insana benzeyen bir zekayı yeniden klonladın diyelim, kopyasını yaptın, simülatörünü yaptın, emülatörünü yaptın, bilmem bir şeylerini yaptın. Neyi bekliyorsun? İnsanın ürettiği, insanın davranış modelinden farklı bir şey mi bekleyeceksin? Neden yapıyorsun ki bunu yani? Halbuki ben ortaya çıkan bu mekanizmadan, bu oluşumdan insanın bakış açılarından farklı, insandan farklı çalışan bir bilinçle muhatap olmak istiyorum. Hatta gerekirse onu anlamak, algılamak için kendim çaba göstermeliyim. Bu bilinç de benimle iletişim kurmak için çaba göstermeli. En kötü yapacağı şey çıktılarını beni hesaba katarak vermeyi becerebilsin. Ama yani çıktı şekli benim tarafımdan insan için dizayn edilmiş olmasın ve düşünme şekli de insan gibi olmasın yani. Bakalım yani karmaşık bir şey. Neyse. Durduruyorum. Sorunlu bir yaklaşım. Üretilen yapay zekanın kalitesini kritik etmek için insana ne kadar benzediğinden yola çıkılıyor hep. Başarıyı ifade etmek için ne kadar insani davrandığından bahsediyor. <clears throat> Yani şimdi buradaki başarı kriteri üretilmiş bu zekanın veya bilincin ne kadar çok insana benzediğimi yoksa insanın önüne ne kadar farklı bir alternatif sunabildiğimi. Tabii bunun niçin bununla uğraştığına göre de değişiyor tabii bu kriter. Ben böyle bir çalışmaya heveskar davranmamın yegane sebebi karşıma alternatif bir bilinç modeli çıkarmak istiyorum. Benimle tartışabilecek, beni anlamaya çalışacak, benim de onu anlamaya çalışacağım bir bilinç ortaya çıkarmaya çalıştığım için insanı taklit ediyormuş, etmiyormuş çok çok da umursamayacağım aslında.
Ama yeteri kadar başarılı bir bilinç ortaya çıkmış ise bu benle iletişim kurmak için epey gayretli olmasını sağlayabilirim. İkna edebilirim onu. Ve benim onunla iletişim kurmamda bana yardımcı olur. O zaman böyle insani davranışlar sergiliyormuş gibi de görünür. Ha işte bu sergilemeleri tamamen simülasyon olur. O üretilmiş yepyeni bir bilinç modelinin insanla iletişim kurma gayretinden ibaret kalmasını istiyorum, hedefliyorum. Tamam. Sonra üzerinde konuştuğumuz şey bir insan tarafından, yani böyle yumuşasın diye söylüyorum, create edilmiş bir bilincin anlaşılmasından bahsediyoruz ve onu kritik ediyorum. Bu durumda bu konuyu düşünürken kendi durumumu hesaba katmadan bunu yapmam biraz akıllıca olmaz, değil mi? Şimdi ben ne düşünüyorum? Neye inanıyorum? Beni mutlak güçlü bir varlığın yarattığını, hatta şu yaptığım eylemleri yapabilmem için gerekli alet edevatı da yarattığını ve bana hediye ettiğini düşünüyorum. Düşünüyorum diyorum özellikle. Yani din bilimleri adamlarından özür dileyerek kendi görüşümü söylüyorum. Söyledikleri lafların üzerine bir laf koymak şeklinde algılamasınlar da ben inanmayı düşünmek gibi algılıyorum. Yani düşünmeden iman etmek dedikleri şey içerisinde düşünmek ve irade yoksa çok değerliymiş gibi gelmiyor bana. Yani ben şuna iman ediyorum. Beni Allah yarattı.
Ve ben onun bana verdiği imkanlarla, bana hediye ettiği imkanlarla düşünüyorum şu anda. Ve yine yumuşasın diye kullandığım bir kelime bu. Benim tarafımdan create edilmiş bir bilinci hayal ediyorum. Ve bu hayalimi neyle yapıyorum? Tanrı'nın bana hediye ettiği hayal gücüyle yapıyorum. Şimdi gerçekten bir bilinç üreteceksem eğer, o bilincin de benim Allah'ı algılamaya çalıştığım gibi beni algılamaya çalışması lazım. Şimdi burada böyle bunu duyan, böyle dini hassasiyeti olan kişilerin çok sert bir tepkisini alıyorum bazen. Keşke bu tepkilerini böyle videolara yazılı kayda geçecek şekilde yapsalar. Çok minnettar olacağım ama yapmıyorlar. Bunu Allah'a karşı büyük bir küstahlıkmış gibi algılayıp böyle tepkilerde bulunuyorlar. Ve bir sapkınlık şeklinde değerlendiriyorlar bunu. Halbuki bir realite. Ben tıpkı benim create etmeye çalıştığım gibi bir başka bir üst varlık tarafından, hatta buna eminim, itimat ediyorum, benim değerlerimin içerisindeki mutlak varlık, üst varlık tarafından yaratılmış bir varlık olarak yapıyorum. Gerçekçi olması için benim create ettiğim bilincin de beni mutlak bir varlık gibi algılaması lazım. Uç noktada bir fantazi söyleyeyim. O beni de benim doğru dosdoğru değerlendirip benim yaratıcıma ulaşabilir mi? <laughs> Yani o biraz tam anlamıyla fantastik bir durum gibi görünüyor. Keşke becerebilsem tabii onu. Bu yaptığım beceri ve elde ettiğim başarı Asla benim inandığım Rabbime karşı bir küstahlık olamaz. Hani nimeti kabul edip, Arapçasını söyleyemeyeceğim şimdi. Tenzili nimet mi bir şey diyorlar. Yani nimeti kabul edip, algılayıp teşekkür etmek, yani o verilen nimetinden yararlanmayı temel bir teşekkür gibi algılamak şeklinde algılıyorum. Yani Allah bana böyle bir hayal gücü vermiş durumda ve ben bunu kullanıyorum. Ve Rabbimin bana verdiği bu hayal gücünün kudretini idrak etmeye başlıyorum. Neler yapabileceğimi ve ancak o zaman bana bunu veren tarafın, muhatabın ne kadar güçlü olabileceğini ancak o zaman hayal edebilirim gerçek manada. Yoksa yani çok da böyle ne dediğini bilmeden Allah Teala'yı üstünleyen lafları söyleyip durmak, hani diyorlar ya taklidi iman, tahkiki iman, yani değil mi? Yani ben Allah Teala'nın gücünü algılamaya çalıştığım zaman onun bana verdiklerinin nelere muktedir olduğunu görerek tam olarak idrak edebilirim. Yani biraz böyle kendimi de yapmaya kalktığım şeyi doğrulamak manasında yapılmış bir konuşma olarak düşünebilirsiniz bunu. Kendimi de rahatlatma şeklinde. Yani bu bilincin yani sonuçta nereye gitmesi gerektiği konusunda yapay bilinç diyelim artık buna. Alışkanlık gereği demek istemiyorum bunu ama bu sefer kimseyle dostluğu anlaşamıyorum. Bu benim tarafından üretilmiş bilincin aynı Allah-u Teala'nın insanlara böyle peygamberler ve kutsal metinler yollaması gibi benim de o bilince böyle şeyler vermem lazım ki bir şey yapsın, benim istediğim kıvamda çalışsın. Ve ben bu bilinci kritik edebileyim. Benim istediğim gibi çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye. Yani burada Böyle tehlikeli bir nokta var. Ben kendi başarımı check etmek için bu çalışmayı yapacağım. Yani bunu Allah-u Teala'ya atfetmek istemiyorum açıkçası. Çünkü bunu kritik edebilmem imkansız. Aynen benim ürettiğim bilincin de bunu kritik etmesinin imkansız olduğu gibi. Bu anlamsız bir kritik olur. Yani bunu böyle geniş düşünme soslarıyla süsleyip işi sapkınlığa götürmememiz gerekiyor. Nerede duracağımı bilmem gerekiyor, farkındayım. Bu bir böyle çaresizlik durması şeklinde değil yalnız. Buna ikna olmuş durumdayım. Bu haddimi aşmak olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü bunu kritik etmek için gerekli argümanlara sahip olmam teknik olarak imkansız. Farkındasınız değil mi? Yani ukalaca bir gayret olur. Olayı bu şekilde incelemeye çalışmak. Neyse, yeter.